Evet, sorumuz arkadaşlar, futbol oynayan, voleybol oynayan ve basketbol oynayanların olduğu bir grupta en az bir sporu yapanlar var. Yani hiçbir sporu yapmayan yok, dışarısı yok. Yani bu kümenin dışarısı yok. Sadece futbol oynayanların sayısı şu kısım. Futbol oynayanların yanı sıra en az bir sporu da yapanlar. O zaman en az bir futbolla voleybol, futbolla basketbol, futbol, voleybol, basketbol. Şu üçünün toplamından iki fazlaymış. O zaman buraya X, buraya A, buraya B diyecek olursak sadece futbol oynayanlar burası A artı B artı X'ten iki fazlaymış. Futbol oynamayanlar dikkate alındığında, yani şuranın futbolluğunun sınırları dışında olanlar dikkate alındığında, şuralar dikkate alındığında sadece, evet buralar dikkate alındığında voleybol oynayanların sayısı şu ikisi, yani buraya M diyecek, buraya N diyecek olursak voleybol oynayanlar basketbol oynayanların üç katı. Buraya N diyecek olursak voleybol oynayanlar basketbol oynayanların M artı N'in üç katı voleybol oynayanlar olacak. Yani üç M artı üç N olacak voleybol oynayanlar. Şurası üç M artı üç N olacağı için M'ini çıkarttığımız zaman buraya da iki M artı üç N'lik bir kısım kalacaktır. Sadece voleybol ve sadece basketbol oynayanların toplam sayısı, sadece voleybol ve sadece basketbol oynayanların toplam sayısı iki M artı üç N ile N'in toplamı, yani iki M artı dört N. Sadece futbol oynayanların, sadece futbol oynayanlar yani A artı B artı X artı ikinin üç katından iki eksiktir. Buradan düzenleme yapacak olursak iki M artı dört N o da eşittir üç A artı üç B artı üç X artı altı eksi ikiden artı dört çıkacaktır. Evet, buraya baktığımız zaman toplam mevcutta yetmiş bindir. Hepsini toplayalım. A artı B artı X artı iki. Burayı topladık. A artı B artı X'i toplayacağız tekrar. A artı B artı X. Burayı da topladık. Bir de üç M artı dört N toplayacağız. üç M artı dört N toplayacağız. Bunların toplamı da topladığımız zaman iki A artı iki B artı iki X artı üç M artı dört N artı ikidir. Bu da yetmişe eşitmiş. Artı iki dahil yetmişe eşitse ikiyi diğer tarafa atarsak bunun altmış sekiz olduğunu görebiliriz arkadaşlar. Buradan bilgileri kullanacağız şimdi. Bakın e, buradaki ifade nedir? iki M artı dört N görürsek, iki M artı dört N görürsek yerine bunu yazabiliriz. Bu denklemden şunu çekeceğiz arkadaşlar. üç A artı üç B artı üç X'i çekecek olursak, üç A artı üç B artı üç X'i çekecek olursak Artı dört diğer tarafa atacak olursak iki m artı dört n eksi dörttür. üçe de böldüğümüz zaman a artı b artı x iki m artı dört n eksi dört bölü üçtür. iki a artı iki b artı iki x ise bunun iki katı. iki katını aldığımız zaman da dört m artı sekiz n eksi sekiz bölü üç olacaktır. Artı üç m artı dört n eşittir altmış sekiz olacak. Payda eşitleyip düzenleme yaptığımız zaman bakın dört m buradan, dokuz m de buradan gelecek, on üç m olacak. Artı sekiz m buradan, buradan da on iki n gelecek, yirmi n olacak. Artı buradan bir eksi sekiz gelecek. Eksi sekizi de yazıyoruz. Bölü üç eşittir altmış sekizden. altmış sekizde de üçü çarpacağız. Denklem çözüyoruz. sekiz kere üç yirmi dört, iki elde on sekiz yirmi, iki yüz dört olacaktır bunun sonucu. sekiz de diğer tarafa atacak olursak on üç m artı yirmi n eşittir iki yüz on iki olacaktır. Buradan uygun m ve n değerlerini bulmaya çalışacağız. Bakın <clears throat> on üçün katı olan sayılar nelerdir? Ee, ya da on üç m'e bir değer verdiğimiz zaman kalanın yirmiye bölünebilen bir sayı olması lazım. Baktığımız zaman m'e dört verirsek, m'e dört verirsek on üç ile dördü çarptığımız zaman elli ikidir. iki yüz on ikiden elli ikiyi çıkarttığımız zaman ikiden iki çıktı sıfır, on birden beş çıktı altı, yüz altmış kalacaktır. yirmi n yüz altmış ise n değeri sekizdir. Bunu söyleyebiliriz. Sadece basketbol oynayan kaç kişi vardır? Sadece basketbol oynayan n kişi vardı. Bize n soruluyor. O da sekiz kişidir. Cevap A şıkkıdır.